Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video, hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizi de beraber Brookhaven kodları vereceğim. Bu saçın kodunu bir önceki kod videosunda vermiştim zaten. O yüzden bu videoda vermeme gerek yok. Eğer bu saçı istiyorsanız bir önceki kod videosuna gideceksiniz arkadaşlar. Üstümde dünden kalma roleplay'in Starbucks ile kalmış. O roleplay'i izlediniz mi arkadaşlar? Bu arada roleplay videolarını da seviyor musunuz? Bunu da yorumlarda yazmayı unutmayın. Biliyorum trollü seviyorsunuz, sosyal deneyleri seviyorsunuz, ne bileyim Flash TV'yi seviyorsunuz. Roleplay'leri de seviyor musunuz? Bunu yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kodlarımıza geçelim. Hemen hemen hızlıca kodlarımıza geçelim. İlk başta kızlardan başlayacağım kodlara. Saç kodumuz geliyor arkadaşlar. Hemen veriyorum. İşte bu saç arkadaşlar aşırı şu anda trendlerde olan bir saç. Şuna bakar mısınız? Çok güzel duruyor zaten. Aşırı gerçekçi yapmaya başladılar saçları. Fark ettiniz mi? Ben çok beğeniyorum. Roleplay'lerimde olsun çok işe yarıyor. Kodu da burada. Hemen alabilirsiniz. Hemen face kodu arkadaşlar. Hemen face'in kodunu da alın arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Çok tatlı bir face. Biraz estetik sugar yaptım abi diye dolaşıyor olabiliriz ama ben çok seviyorum böyle makyajları. Çok da tatlı duruyor arkadaşlar. Bence bunu da hemen almalısınız. Hemen üst kodu da geliyor arkadaşlar. Kızlar üst kodu da geliyor. Geliyor ve geldi. Biraz daha pembe şeyler seçtim. Artık o kadar fazla emo tarzı verdim ki bence buna doyduğunuzu hissediyorum. Yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum. Yine veririm tabii ki emo tarzları. Ben de çok seviyorum ama biraz daha tatlış ve biraz daha karışık bir şeyler vermek istiyorum size. Hemen altın koduna geçelim o zaman arkadaşlar. Gel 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 gel. Arkadaşlar bu etek yeni gelmiş ve göbek, yani göbek var, tamam mı? O yüzden aşırı fazla satıyor. Şuna bakar mısınız? Burada böyle bir dövme gibi bir şey var. Aşırı fazla satıyor çünkü şu büyük ihtimal göbeğin gerçekliğinden dolayı. Kodu hemen burada. Şöyle yakından da bakalım isterseniz kızlar. Bakın. Aşırı güzel bir karakter olmadı mı ya? Allah'ım çok tatlı oldun lan. <laughs> Bu göbek olayını ben çok seviyorum arkadaşlar. Çok tatlı duruyor yani. Bunun da eteğini çıkarmışlar böyle. Ben de size vereyim ki dedim. Üst kombinlerinizde istediğiniz kadar bundan kullanabilirsiniz diye. Ve saç falan çok uyumlu oldu ya. Harika bir şey oldu. Böyle serverda aşırı havalı olacaksınız. Ki şu anda bile arkadaşlar fark ediyorsanız beyaz oyun farkıyla serverlarda dikkat çekiyoruz yani. Tabii ki bu bizim başarımız. Bof ailesinin başarısı. Yapacak bir şey yok. Neyse erkek arkadaşlarımıza geçelim. Hemen şurada erkekleri alalım. Erkekleri en son böyle bırakmıştım. <laughs> Kıyafet giydirmek için yapmıştım arkadaşlar. O yüzden erkek arkadaşlarımız böyle kaldı. İlk başta üstü giydirelim. <laughs> Bir an önce hemen üst kodu gelsin. Arkadaşlar böyle ceket tarzı bir şey istemişsiniz. Berkcan giyiyor ya abla. Neden bizim de ceketimiz yok dediniz. Ben de size ceket buldum. Ve harika, bayıldım bu cekete. Kombini yaptıktan sonra daha hoş duracağını düşünüyorum. Burada kodu var.
Yorumlarınızı okuyorum bu arada arkadaşlar. Benim için yorumlarınız değerli. O yüzden kanalımda yorum atmayı unutmayın. Bu arada abone olduk mu? Bildirimlerim açık mı? Ziller açık mı arkadaşlar? Çok önemli bu. Like attık mı? Bu kadar. Bunları yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Ben elimden geldiği kadar sizin istediğiniz her şeyi yapıyorum. Siz de benim istediğim bir şeyi yapın yani. Tamam, bu pantolon, bu da üst arkadaşlar. Bu altın kodu. Hemen face'in kodunu vereyim ben size. Face kodu geliyor. Gelemiyor. Geldi. İlk face'imiz bu arkadaşlar. Böyle bir face. Hemen kodunu alın. İsterseniz böyle anime face'leri hoşunuza gidiyorsa, bu genelde böyle face'lerde insanların hoşuna gidiyor. Eğer hoşunuza gidiyorsa bu face çok güzel. Ama yok ben abla bunu kullanırım ama başka bir zaman kullanırım diyorsanız da tamam, okey. Hemen bunun kodunu alın. Bunlar da çok moda şu anda. Saçlarla falan çok farklı bir karakter olarak duruyorsunuz. O yüzden süper bir şey bana göre. Bakın arkadaşlar, çok iyi olmadı mı sizce de? Ben çok beğendim ya. Bu ceketi beğendim gayet yani. Ki diğer pantolonlarda kombin yapabilirsiniz isterseniz. Ama ben size biraz daha farklı bir pantolon vermek için bu kez de farklı olsun diye bu pantolonu verdim. Gerçekten ne kadar like hak eden bir YouTuber olduğumu şu an tekrar fark ettim. Bu da saç arkadaşlar. Bu saçlar da yeni gelmiş. Bakın böyle siyah çıkıyor alttan. Üstünde siyah dalgalar. Zaten erkek saçlarını fark ediyorsanız dalgaları değişiyor. İşte önüne düşmesi durumu değişiyor arkadaşlar. Ne olacak işte, erkek saçı. Her türlüsünü çıkarmaya çalışıyorlar bence. Çok da güzel duruyor. Bu arada Berkcan'ın geçenki okuldaki yeni kızda Big Boy, Big Boy diye giydiğini istemişsiniz arkadaşlar. Onun da kodunu size veriyorum arkadaşlar. Buydu. Kodunu alabilirsiniz. Çok güzel duruyor. Ben bu cekete bayılmıştım. Hemen bunu RP'de kullanmamız gerekiyor demiştim ilk gördüğümde. Çok da güzel oldu o RP'de. Hemen arkadaşlar ben bunu size veriyorum. Siz istediğiniz şeyle kombinleyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir kombin oldu. Ama bu üst de çok güzel yani. Bakın açıkça söyleyeyim. Bugüne kadar erkek giyimlerinde en çok hoşuma gidenlerden biri diyebilirim arkadaşlar. Bu da bu. Vallahi fena oldu. Bakayım şöyle bir yürüsem serverda dikkat çeker miyim? Çekerim ya. Çok havalı duruyorum. Ama biraz daha yürüyüşümü değiştireyim. Evet arkadaşlar. Artık siz karakterinizin bedenini nasıl kullanıyorsunuz bilmiyorum. Benim burada böyle kayıtlı olduğu için hemen hızlıca böyle veriyorum arkadaşlar. Bu arada gerçekten tam şöyleyken bu sıra resmi hesabına şöyle bir fotoğrafımı atabilir misiniz arkadaşlar? Çok iyi olur benim için. <laughs> Bu sıra resmi Instagram hesabıma atın arkadaşlar, unutmayın. Tamam, devam edelim kızlardan. Öyle bir kombin ama arkadaşlar şu anda benim karakterim gereği böyle durdu ama çok güzel. Bunda yine piercing'den dolayı ve şuradaki dövmelerinden dolayı aşırı moda olan bir kombin. Bu altın kodu arkadaşlar. Şu eteğin kodu. Sizin karakter kıyafetleri de daha farklı durur. Biraz daha uzun durur, merak etmeyin. Bu da üstün kodu arkadaşlar. Şu anki giydiğimiz üstün kodu. Bu koldaki dövmeler aşırı moda olmuş. Bakın kolunda dövme var kızın. <laughs> Böyle kıyafetler moda olmuş arkadaşlar. Çok iyi de olmuş. Evet arkadaşlar, face'e geçtik. Hemen kıyafeti değiştirdim. Biraz daha bunu görün diye, çünkü çok daha güzel duruyor. Bu da face'in kodu arkadaşlar, merak etmeyin. Böyle soğuk nevale bir yüzünüz var yani. Çok farklı duruyorsunuz.
<laughs> Ama saçla eklenince daha güzel olacak. Böyle yani değişik uykudan kalkmış tatlı bir kız face arkadaşlar. Hemen saçına geçelim. Bakın. <laughs> Çok farklı oldu arkadaşlar ya. Ama saç çok hoşuma gitti. Bu saç da yeni gelmiş arkadaşlar. Böyle kakülleri falan çok farklı bir saç. Çok da güzel duruyor bence. Hemen başka bir üst vereyim arkadaşlar. Eğer bunu giymek istemezseniz, isterseniz biraz daha şu açık renk olan bu renklerde giyebilirsiniz. Kolu da hemen burada arkadaşlar. İsterseniz bu face'i başka bir saçla kullanıp böyle bir yüz kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bence ikisi de her türlü güzel. Yani ikisi de güzel duruyor bana göre. Evet arkadaşlar. Şimdi erkek arkadaşlarımıza tekrar geçelim. Bu arada nasılsınız? Yarın da okul var. Şimdiden iyi dersler diyorum arkadaşlar. Yarın hangi video gelsin? Troll mü gelsin? Sosyal deney mi gelsin? Yoksa ne bileyim Flash TV mi gelsin? Bunları yorumda yazmayı unutmayın. RP mi gelsin? Hemen pants'a geçelim arkadaşlar. Hemen erkekler için pants. Hemen kodunu alın. Benim kıyafetimden dolayı şöyle duruyor ama öyle değil. Çok güzel bir pants. Erkek pantstı. Ve üstün kodunu veriyorum arkadaşlar. Hemen size. O da geliyor. Bakın yeni gelmiş erkekler. Hemen size verdim. Gerçekten ya. Yeni ne varsa size veriyorum. Bakın gerçekten her şeyi vermeye çalışıyorum. Çünkü sizin hiçbir şeyden eksik kalmanızı istemiyorum. Her şeyi Robux'a bağlı oynamamanızı istiyorum. Üstün kodu bu ki bence benim size şunu söyleyeyim. Bugüne verdiğim kadar kıyafetlerin en güzeli diyebilirim. Hemen saça geçelim arkadaşlar. Bakın bu saç da yeni gelmiş. Şuna bakın. Oha, dalgaları çok iyi değil mi? Şu üstün kodunu aldınız değil mi arkadaşlar ya? Bu arada bu saçın kodu 70 ile biten olan saçın kodu. Bu da üstün kodu arkadaşlar. Şuna bakın. Kombinleri puanlasanıza ya bugün. Hadi biraz kombin puanlayalım. Şimdi face kodu geliyor arkadaşlar. Face'in kodunu <laughs> Face kodu geldi. Çok güzel bir face değil mi? <laughs> Tatlı duruyor yani. Ama kıyafet de çok hoş. Tabii siz face'leri karıştırabilirsiniz yani. Artık o gün nasıl bir moddaysanız öyle yaparsınız yani. Bilmiyorum artık. Saçın rengine bak ya. Dalgalarına bak. Kıyafetin, şu kıyafet çok güzelmiş bu arada. Evet arkadaşlar, kızlarımız için face kodu geldi. Bu arada bu kıyafete de face yakıştı arkadaşlar. En son yaptığımız kıyafete de face yakıştı. Böyle değişik face'ler bulmak istiyorum. Tamam, güzel çok bulduk zaten. Estetik sugar yaptım abi gibi make-up da bulduk arkadaşlar. Artık biraz daha böyle RP yaptığımızda bizim surat ifademizi yansıtacak şeyler lazım bence. Bunlar da o yüzden çok güzel duruyor. Saç koduna geçelim hemen arkadaşlar. Saça bakın. Şu güzelliğe bakın saçtaki. Çok iyi değil mi? Saçın kodunu da buradan alın. Yandan duruşu falan çok hoş arkadaşlar. Kesinlikle bunu alın. Hemen pants'a geçelim. Pantolonlarına geçeyim bakayım ne. Evet, bu da yeni gelen bir pantolon arkadaşlar. Bakın şurada pembe pembe böyle emo tarzı çizgiler geçiyor. Çok güzel değil mi pantolon? Hem tatlı hem de emo tarzı. Hemen üste geçelim arkadaşlar. Üste geçiyorum.
Evet arkadaşlar, üstü de böyle arkadaşlar. Tam bir böyle tatlı ve emo tarzı olduk. İkisini bir araya getirmişim yani. Bakın şöyle döndürelim. Bence karakter çok tatlı olmadı mı sizce de? Bakın. Oha, çok iyi oldu. Eğer bu üstü giymezseniz bir daha üstü bırakmışım buraya. O üste bakalım hemen arkadaşlar. Bakın böyle bir üst, sade bir üst arkadaşlar. Bunları pantolonda kombinleyin diye koymuşumdur arkadaşlar. Pantolonla şu üst crop gibi duran şey çok güzel duruyor bu arada. O yüzden pantolonla yapın. Bakın şöyle arkadaşlar. Şimdi erkek arkadaşlarımıza geçtik arkadaşlar. Hemen üstü veriyorum arkadaşlar. Tamam mı? Üstü veriyorum. Bakın şöyle bir üstü arkadaşlar. Hemen pansı da verelim. Geliyor mu? Geldi. Evet, pantolon da geldi arkadaşlar. Pantolon kodunu da hemen şuradan alın. Saç koduna geçiyorum. Saç kodu da böyle bir şey. <laughs> Bunlar tamamen yeni gelmiş arkadaşlar. Çok güzel saçlar. Hemen face'in koduna geçelim arkadaşlar. Face kodu, evet şimdi geldi. Wow. Tam bir anime karakteri olmadı mı sizce de? Çok iyi. Hatta Face'e şuradan bakalım mı beraber? Face böyle bir face arkadaşlar. Bence gayet güzel bir face. Böyle aradan bakıyorsunuz. Çok iyi. Şuna da bakabilirsiniz. Face bu arkadaşlar. Hemen kodunu da buradan alabilirsiniz. İsterseniz tatlı olun böyle bu karakterde. Ben öyle düşündüm. İsterseniz de böyle biraz daha sinirli olabilirsiniz. İki kodu da veriyorum işte arkadaşlar. Tamam, ben bu kez bugün biraz modum tatlış bir modda. O yüzden şunu çıkarayım. Bu kalsın. Bakın ikisi de çok güzel face'ler bu arada arkadaşlar. Şimdi bu erkeklerimiz kaslı vücut, kaslı vücut diye istiyorlardı. Ben de onlara biraz kaslı şeyler veriyorum. Sıkıntı değil. Hepiniz çok kaslısınız. Spora gidiyorsunuz. Anlıyorum sizi. Bu birinci arkadaşlar. Görüyorsunuz şu arkasında da değişik değişik şeyler var. Şöyle bakabilirsiniz. İkinciyi verelim. Bu da ikinci arkadaşlar. Kaslı şeyler istemişsiniz benden. Tamam. Buradan kodunu alabilirsiniz. Hemen üçüncüye geçiyorum. Bir sürü verdim arkadaşlar. Bu kaslı değil ama güzel durduğu için vermek istedim arkadaşlar. Sonrakine geçelim. Bu da diğeri arkadaşlar. Bunlar da dövmeler falan çok tatlı duruyor yani. Sade ve güzel duruyor. Bunları da kullanın diye veriyorum. Bir tane daha var arkadaşlar. Bu da böyle ceketli arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yelekli daha doğrusu. Şimdi kız arkadaşlarımıza geçelim. Bir sürü verdim. Artık ne yapayım? Berkcan'ın zaten o kırmızılı istediğiniz de verdim. Ama bir tane daha var sizin için. Merak etmeyin. Onları da vereceğim kızlardan sonra. Şimdi kızlara geçelim. Evet arkadaşlar. Kızlarda ilk face'ten başlıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Sonra şöyle face'in üstüne göz koyuyorum. Bakın isterseniz bu sticker yüzü koyabilirsiniz. Böyle şeyler de var. Mesela bu bir sticker arkadaşlar. Bakın sticker. İsterseniz böyle de kullanabilirsiniz ama kafanızı ayarlayıp benim böyle gıdığım çıkıyor ama o karakterden dolayı sizin karakterinizde olmaz. Bu karakter de ayarlanmış bir karakter olduğu için ben kendi isteğime göre o yüzden böyle arkadaşlar. İsterseniz bunu çıkarabilirsiniz. Şöyle kullanabilirsiniz. İsterseniz takabilirsiniz. İsterseniz de şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu erkekler de kullanabilir bu arada bu face'i. İki tarafa da veriyorum bunu. Bakın arkadaşlar sadece göz olarak da kullanabilirsiniz. Ağzınız olmaz yani, anladınız mı? Umarım anlamışsınızdır. Şöyle de gözün hemen Kodunu buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Ben çıkaracağım. Ben sadece diyorum ki bunu yüzsüz kullanmak istiyorum. Bu yüzsüzmüş aslında. Bakın evet, dünyada o kadar yüzsüz insan var, onu temsil ediyormuş. <laughs> Yani alaka? Pardon arkadaşlar. <laughs> Videoyu karıştırdım. Şimdi alta geçelim arkadaşlar. Hemen alta geçelim. Geliyor. Evet. Bakın arkadaşlar. Şuna bakın. Çok iyi değil mi? Tatlı kombinler istemişsiniz. Ben de ondan tatlı şeyler veriyorum. Bir tane daha alt var isterseniz. Bu da böyle. Yani sade ama farklı etek türleri verdim arkadaşlar. Biraz da böyle kayalım. Pantolon o kadar çok verdik ki biraz da eteğe geçelim diye düşünmüşümdür. Şimdi üst 1. İsterseniz bu üstü kullanın. İşte pijamalarınızda falan kullanın diye koymuşumdur. Üst 2. Bunda ne bileyim neyi de kullanırsanız kullanın arkadaşlar. O yüzden verdim. Üst 3. Bak karışık veriyorum. Siz kombinlerinizi kendiniz yapın. Artık neyle neye uygun. Bakın arkadaşlar. Bir pantolon aşırı güzel durur bu üst bu arada. Bu da böyle bir üst arkadaşlar. Bir sürü üst yani. İşte siz geçenkilerde verdiklerimi falan not aldınız ya. Bilirsiniz zaten kıyafetleri. Ona göre bir tasarım yaparsınız kendinize. Ve diğer üstü arkadaşlar. Bu da bir pantolonla çok güzel durur. Böyle daha gerçeğe yakın kıyafetleri de seviyorum ben. Yani gerçekte giydiklerimize yakın kıyafetleri de seviyorum arkadaşlar. Saçı unutmuşum. Nasıl unutabilirim bilmiyorum. Saça geçelim. Evet, saçımız da bu arkadaşlar. <laughs> Şuna bakın. Çok değişik oldu. Tabii bu üstte bu olmadı da. Bu etek de ben size bir sürü üst vereyim diye. Siz dediğim gibi kombinleri kendiniz yaparsınız artık neyle yapmak istiyorsanız. Şimdi erkek arkadaşlarımıza geçelim. Karakterim de çok yakışıklı. Şuna bir tipine bakın. Şimdi saç kodunu veriyorum erkek arkadaşlarımıza hemen. Saç kodunu hemen veriyorum. İlk başta saçtan başlayalım. Saç alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen. Sonra bir tipini düzeltelim. Şu üstün kodu. Hemen üstü alın arkadaşlar. Ama bir seçeneğimiz daha var. Merak etmeyin. Bak bu kez aşırı fazla kıyafet verdim. Fark ettiniz değil mi? Pantolon da böyle bir şey arkadaşlar. Ama ben bu üstte kombinlemedim bunu. Öyle hatırlıyorum. Pantolonun kodunu da şuradan alabilirsiniz. Ben bununla falan kombinlemiştim. Ama siz isterseniz diğerini de kullanabilirsiniz tabii ki. Ya da o kahverengi olan var ya. Onunla da çok güzel olabilir arkadaşlar. Bakın şununla da çok güzel olur. Bu pantolonla şuralarda biraz kahverengilik var ya, böyle kirletilmiş bir pantolon. Çok daha güzel olur arkadaşlar. Böyle böyle kullanırsınız işte. Bir sürü kod var elinizde. Karışık kullanın işte ya. Face'e geçelim. Bakın arkadaşlar, bu face bir olay. Bunu şu kafayı çıkarıp göstereceğim. Ay korkunç ama. Biraz korkunç geldi görünce. Şöyle kapatıp kullanabilirsiniz ama alttan böyle bir sinsi gülüş. Kodu da burada. Ama bu karakteri ben bu bir daha face bıraktım. Bunu çıkaralım. Bu face'in kodu arkadaşlar. Saçı çıkardığınızda şöyle duruyorsunuz. Bakın. Umursamaz. Hadi ya, öyle mi? <laughs> Bir tane emoji var ya böyle hiç umursamaz emojisi. Onun gibi bir surat ifadesi arkadaşlar. Saçımız da böyle, kodu da burada arkadaşlar. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Sonra erkek arkadaşlarımıza da gayet bu kez çok verdik. Kaslı maslı her şeyi verdik arkadaşlar. Şimdi kızlarımıza geçelim. Böyle altlı üstü bir kıyafet arkadaşlar. Bunu giyerseniz alın kodunu.
Dediğim gibi şu üstünü çıkaramadım. Şu anda uğraşmayacağım. Siz uğraşın, çıkarırsınız. Sonra böyle bir etek arkadaşlar. Bu etek çok güzel çünkü verdiğim kombinlere aşırı uyuyordu. Ben de eklemek istedim. Bakın aşırı güzel değil mi? Şu köpekler falan var şurada. Çok tatlı bir etek. Bunu kesinlikle alın. Sonra böyle bir pantolon arkadaşlar. Böyle bir etek var arkadaşlar. Bir de son olarak bu var arkadaşlar. Bakın kombinlerinize uygun her şeyi bırakmaya çalıştım arkadaşlar. İşte böyleydi. Bence çok güzel kodlar verdim diye düşünüyorum. Bu arada bu face kodunu da istiyorsanız dediğim gibi geçenki videoda bunlar var arkadaşlar. Saçlar falan önceki videolarda Brookhaven kodlarında var. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Biliyorsunuz ki her gün 16.15'te eğer tabii ki bir Allah'tan bir mani çıkmazsa video atıyorum arkadaşlar. O yüzden siz de 16.15'te Beyaz Oyun kanalında olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Şimdiden hayırlı iftarlar. Görüşürüz yarın. Bay bay.